Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte driftçi. Gel Asaf. Al kırdın kırdın.
Bekle, ilk sen yapacağım.
Sen sebepsiz. Uy. Lan ne ettiniz? Oğlum her yer toz duman oldu lan. Yardır.
Huh! Arkadaşlar.
<laughs> Oğlum Audi logosu yaptınız lan. Sen sebepsiz neyim o? Geliyor Mert kardeş. Öf. Mert ön farın yanmış, arka far da. Kamerada gözüküyor. Uf. Öf. Öf.
Sıfır attım. Ne oluyor be?
Sakatlık var. İyi misin? Arkadaşlar iki dakika kesiyorum. Arkadaşlar Mert'te bir sıkıntı oldu. Bisikletten düştü. Bacağı falan yaralandı. Olsun. Şimdi Mert daha bisiklet süremeyecek. Ben bisikletime geçeceğim ve Mert kamerada olacak. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kamerada ben varım. Abim de şimdi.
Arkadaşlar kamerada Mert var ve driftçi.
Gerçi benim suçum bu. Ge- gel.
Asaf için.
Oo, devam et.
Şimdi Asaf da gidiyor arkadaşlar.
Kanka B V M işareti yap. B V M işareti yap.
Arkadaşlar şu anda şuradalar, gidiyorlar. Beraber. Abim gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor ve yanlıyor. Şimdi Asaf geliyor.
Oğlum B V M işareti yap.
Asaf! Hızlı ol. Belki de. Asaf gireceğim bana bak. Asaf! Ters ters şeyler yapma.
Oğlum B V M işareti yapar.
Nasıl yaptın bunu?
Belki benim suçum. Hadi.
İyi izleyin şovu.
Belki benim suçum bu.
Çek orayı.
Belki benim suçum.
Sıfır yaptım.
İkisi gidiyor şimdi.
Kapat kapat, çocuklar geldi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kardeşimle ve arkadaşımla birlikte çok güzel bir video çektik. İnşallah beğenirsiniz. Hadi bu görüşürüz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.